Bugün yolculuk yapıyoruz, Dubai vlogu. Ne kadar hasta olsam da ve kusacak gibi olsam da inşallah gidene kadar uçakta iyileşirim. They're twins.
Do you think they are twins? No, it's a video. We have to go straight out of Abu Dhabi because they otherwise we have to go in. I guarantee. Huh?
Oh.
What's happening here? We already landed.
No, we didn't land yet.
<laughs> That sounded like it. Like we landed on something.
Yeah. We made it to Abu Dhabi.
Sounds like a, a little monkey.
Then. Oh yeah. And then we will go to Dubai. Abu Dhabi, Dubai. Abu Dhabi, Dubai. yedi bin altı yüz yirmi sekizinci kere burnumuzu parmaklatıyoruz. Yine bir P C R test. Bana pis misin kızım diyeceksiniz. Yine aynı üst var da yıkayıp yıkayıp giyiyorum. Çok rahat çünkü ne olacak. Şu an videoyu editliyorum ama biliyorsunuz her yeri çekemiyor insan yolculuk yaparken. Bir anda salak bir pizza yiyoruz. O P C R testten sonra anlatayım. Ondan sonra otobüse bindik. Ee, Abu Dhabi'den Dubai'ye gittik. İki saat sürüyor ama artık kıtlıktan ve açlıktan çıkmış gibi. Yani açlıktan ölüyoruz. Ben Ves'e falan bakıyorum. Tavuk gibi görüyorum onu. Böyle ağzım sulanıyor. Hatta bana bakıyor. Zeynep benim yiyecek kızım diye. Neyse ondan sonra gittik. Orada da bir taksiye bindik. Taksi bizi kalacağımız yere götürdü. Orada da bir tane pizzacı açıktı ve o pizza yeme sahnelerimiz geliyor şu an. Açlıktan ölüyorduk ve pizza yemeye geldik. We are living life. Bu bir gecelik tuttuğumuz bir Airbnb'ydi. Çünkü asıl kalacağımız yere sabah giriş yapılıyordu ve Wes de bu gece hastalandı.
Yeah.
Çok fena. Second time in Dubai, totally sick. I'm now better, but Wes is super sick. I hope we will be good for the New Year's. But there is a salgın, and that's why he vomited yesterday. I vomited the day before. Whenever we come to Dubai, we are super sick, so I hope we're gonna be good. İlk defa güneş alıyorum. İnşallah şu sivilcelerim de geçer.
Who's that girl? Hala aynı kıyafetlerle değişik bir gece yaşamış Zeynep. Ve hani burası böyle terk edilmiş bir zombi şehri gibi. Bir an önce makyaj yapıp güzelleşip buralarının tozunu bir silip attırmak istiyorum. Kesin kaybolacağım bu arada ben. Hep kayboluyorum. O yüzden fazla uzaklaşmamam lazım. I really like the place. Hey!
So this is the remote for the curtains if you want to, if you don't want, so you can use it.
Uh-huh.
So all the things like the ironing board is there.
Uh-huh. Oh yes.
I like this one. Vese az önce delirmiş gibi burada mı kalsak dedim bunca güzel odanın arasında. Burada kalalım.
Ya şunun suratına bakar mısınız? Nasıl hasta? Kıyamam. Yatacak uyuyacak. Çocuğun ikide bir videosunu çekiyorum diye hasta hasta sonunda kızdı ve kavga ettik. Burada zaten neyin peşinde olduğum belli değil ve su yiyordu. Artık yol yoldan çıkmış. <laughs> Tatile gelip evden çıkmamak. Neyse burada dinleniyorduk ve artık çıkmaya hazırdık.
I love you. We already feel a little bit better, so we are going to walk a little, little bit.
Yeah, yeah, yeah.
Ooh.
I feel so.
Who's that girl? Now you go.
So let it go.
Is a tragedy. I'm a beautiful disaster, a reckoning. You wonder how I got this way. You think I'm someone to be saved,
Bye, Bye, jump.
Goodbye, Jump.
someone to clean up and tame.
Oh no, I cannot do it.
Oh, some things never change, never change. Oh, you think I would look pretty on your own.
Dönüp dolaşıp yolumuzun yine A V M'ye çıkması harika.
The biggest mall in the world. Is it?
Uh-huh.
This is the biggest mall in the world. <laughs> I was falling.
Watch out.
But we are never a big fan of malls, so we're gonna go out.
And we don't need to do shopping.
No. And it is a bit too much smelling. It smells too much.
But we just came from the perfume department.
Ah, that was a perfume floor. And now it's food floor. From all those crazy places, we managed to come here, which is a little bit weird, but hello. I always believe Wes with everything. Like also when we have to go somewhere, I never look on the way because he knows the way.
Beautiful hallway in the world.
It took me to the most beautiful. Probably we can go to a park.
That was on camera. Sizce bu bir deve mi yoksa bir geyik mi? I think it's a reindeer. I thought it was a camel.
No, no.
Şu parıltılara bakar mısınız ya?
On your knees in pain, oh, some things never.
Dubai yağmuru altında. Under the Dubai rain, we can make it.
I don't know. Then we had to come like five minutes earlier when it was really raining.
Yes, but it's not that bad. Başarabilecek miyiz? Çok da yağmıyor be.
Çiliyor.
Çilliyor. Çilliyor.
Çiliyor.
<laughs> Yağmur çilliyor. Biz yoğurtlu yumurta mı yiyoruz bak? İki tane organik yumurta Greek yogurt üstüne dökülmüş.
Hayır.
Çok kötü ama Turkish diyorlar.
Yani o da olur, o da kabulümüz.
En azından adımız var.
<laughs> Aynen adımız geçiyor en azından.
<laughs> Öyle öyle öyle. Oo. Size subliminal mesajlar vermek için onu <laughs> nerede oturttuğuma bakın. <laughs>
So they let it soak in uh, milk and then they.
My favorite.
Oo, bereket, bereket. Barakat o. Ours is bereket.
I have what a colorful explosion in the dark.
<laughs> Yeah.
Want to rent this?
Binelim mi kanka buna?
Binelim. Can we?
Actually, let's do shopping like that.
Can we?
Like, hey, so much cool, cool stuff here.
Me. Me. Me.
Here, Lilo and Stitch.
Uh, no, it's not Lilo and Stitch.
Lilo.
With the Pudge, it's not Stitch. You think Stitch is that?
No, I know, I know. It was here. Then you have here Moana.
Oh, let's dress this for New Year's. Oh, bunlar <laughs> ne yapıyor?
<laughs> Bir şey demek istemiyorum hiç.
Dua ediyorlar.
Bakar mısın ne bu? Bak bu, bu kesin ama bu arada ediyor.
Nam- namaz kılıyorlar. Besmele çekiyorlar hepsi.
Bak bu da kesin ediyor yani.
Bu hele buna bak. İt de do hepsi imana gelmiş.
Bu biraz dileniyor. Evet, okey. Yap bakayım şimdi şovunu. Gelme.
We are ready. Dun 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 dun. He is never moving. Düğünün <laughs> düğünde ablası ve kız kardeşi.
Şey, çeyreğimizi taktık dönüyoruz. E, çeyrek olmuş ayıptır.
Çeyreğimizi taktık.
<laughs>
<laughs> Bir çeyrek takarım falan.
Ama bana gelmezse düğünümde geri isterim.
Aynen öyle. Kesinlikle. Ben de aynısını düşünüyorum ve gördüğünüz gibi çok güzel olduk. Ee, <laughs> ya şaka bir yana bunları zaten keseceğim, sen merak etme, bu bizim için. Çok güzel. Aleyna'mla Dubai'de olmak kadar daha mutlu edebilecek bir şey yok şu an beni.
Maldivler, Dubai.
<laughs>
Yani normal bir yerde buluşamıyoruz galiba.
Aynen. Ve şimdi çok güzel bir partiye gidiyoruz.
Aynen.
Artık devamından olacağını bilmiyorum. Allah yardımcınız olsun.
Hadi bye.
Ah, we we're in the garden.
We made it to Soho Garden. I have a hat that is saying Happy New Year's. And it's super nice.
Someone became a vlogger this year.
No, I'm just now like doing some memories. Memory shooting.
Ah, okay, that's for memory shooting. Okay. We're going to have a lovely evening here.
Nice. It's enough for now. Bye guys. Love you.
Bye.
We're gonna make more.
Right now, D J Rush.
Videonun adı Yılbaşı. Yılbaşına girdik. I love it.
With Elena.
I love
Hey, don't dance, don't dance.
Are we ready? Yeah!
Bugün tekrar Dubai Mall'a geldik ve hani böyle bir kalabalık olamaz arkadaşlar. Yürüyemiyorsun. Hani bu yine kalabalık olmayan bölge. Yürüyemedik, edemedik. Psikolojimiz bozuldu bayağı. Zaten ben artık burada sinir olmuşum belli. Yüzümden belli yani <laughs> bayağı.
Happy birthday Aleyna. I'm having so much fun. Besame. Oh, come on guys. Kahvaltımızın da videosunu çekmedim ama
Evet, unuttum. Ama çok güzel bir kahvaltı yaptık.
çok yeşildi. Resimlerini koyarım size.
Aynen. Belki buralara eklersin.
Onu ben yapamıyorum işte. Ben o kadar ilerleyemedim.
<laughs> Olsun. O zaman hayal edin.
Hayal edin o yeşilliği.
<laughs> Siz kahvaltıyı.
Ben bu güneşsiz havada da güneş gözlüğü takıyorum. Çünkü yeter artık.
Ve bikini giydik.
Burada çocuklarımız. Geldik.
Hayır. Ben onu yapmam.
Lütfen.
This close, we are doing the clearance.
Okey.
If you want to go to souk, you can go from there.
Okey.
Yeah, thank you.
Bıktım bunların kurallarından da ya. Her yerde kural, her yerde kural.
Yeter artık. Kuralsız bir Dubai falan.
<laughs> Kuralsız bir duvar.
Pistachio, no?
No. I don't know.
Wow. Can I try the hazelnut one?
Bence alalım.
Should we take one bowl?
Ben sanırım çikolata ya.
Al.
Hazelnut nasıldı?
Çok güzel fındık.
Belki şey yapabilirim. Karıştırabilirim.
Akvaryumda biz. Come come.
<laughs> Oraya sansürle.
Wow. We're above Dubai.
Inception.
Inception Dubai.
Inception Dubai. Sadece gözlerimiz açık yani. Aleyna. Sonra bizde sıra. Heyecanlı mısın?
Evet, ben şu an çok heyecanlıyım. Böyle de şeye benzedik. Hani <laughs> koronavirüs olunca.
Biz böyle ama
Aynen. Koronavirüs olunca böyle test yapmaya gelen.
test yapmaya gelen o insanlar gibi. Çok eğleneceğiz ha şunda. Altımıza yapacağız. Aynı takımız bak. Önemli olan diğerlerini öldürebilmek.
Tamam. Zombilere karşı mı?
Zombi değil, ben yapamam onu. Bu her beş yılda yapılan bir geleneksel expo fuarı ve bu sene Dubai'de yapıldı. Arkadaşlar inanılmaz bir yer. Kocaman ve her ülke kendini sergiliyor böyle.
أنا صوتي ضيعني.
In the sound.
Wow.
Wow. Ve Wes'in testi pozitif çıktığı için benimle gelemedi. Sabah uçağımız vardı yani gece yarısı.
How we went?
Allah'tan diğer gün geldi. Meğersem yanlışmış.
How we're going. Both fucked up.
Yes.
Producing some rough air patches here and there. We'll try to keep it quiet.
Ve video birazcık ani bitti ama iyi ki varsınız, iyi ki izlediniz. Geri dönmek çok güzel. Sizi çok seviyorum. Kendinize dikkat edin.